Bir şey diyeceğim. Ana! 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 Lan!
Bu kim?
Vallahi bak, bak yakma kendini, vallahi başlarım bak. Hayatta yapma o hareketi. Bizim şey ya, benim arkadaş.
Bu kim?
Benim arkadaş, benim arkadaş. İyi arkadaş.
Ee,
İyi arkadaş benim. Şaka, artistlik yapma, artistlik, gel buraya gel. Lan ben seni görmedim, ben seni çağırırdım Kadir. Alo. Ha, ben gizlideyim. Ben gizlideyim. Kadir. Sesin kapalı sesin.
Kadir trip atıyor sana.
Yok yok, atmaz ya. Ya işi vardır. Lan atma lan. İş %100 telefonda o. Ben var ya gizli aldım ya iki maç önce. Yoksa ben bakardım onu çekerdim ha, tekte gireceğini bilsem görsem.
Normal ya. Şeylere alınmamak lazım.
Yok yok, alınmaz ya. O %100 telefondadır.
Hı.
Askerde görevli biliyor musun? İşi vardır. Yoksa gelir.
Selamünaleyküm. Serkan aynen ya, normal ya böyle şeyler. Vallahi var ya. Allah büyük işte ya, ne bileyim aman. Vallahi şuralarda bot mot yok mu beni öldürsün ya.
<laughs>
Ulan utanıyorum utanıyorum şu an utanıyorum. Şu ağacın içine sokup kendimi patlatacağım ya.
Gel la gel. Ne yapıyorsun Kadir, iyi misin?
Ya ne yapayım, az önce çocuklarla girdim amına. Hepsi alt set. Yine eşleşmeden girdim. Amına tünele rushlamaya korkuyorlar. Rushladım, tünel tutanları bombayla aldım. Bir tane kız var, tanıdı beni, tamam mı? Diyor yanında gidin diyor, bir kişi diyor.
Aha.
Bayıldı diyor. Çift bomba atara bayıldı. Lan 3 baygın var, bombaya bayıldılar. Adamlar gelip kaldırmıyor lan.
Hangi kız?
Kaldırmaz. Vallahi kaldırmaz.
Abi de Sultan. Ekledi kız bir de. Tanıdı kız beni.
Aa,
Kaldırmazlar Kadir.
Yok.
Adam beni beline alıyor, ölmemi bekliyor. Eşyamı alacak diye.
Yo yo. Şey, loot'la işleri yok. Hani öyle şeyler şey değiller de ama korkaklar amınım. Lan adamlar 3 baygın vermişiz zaten.
Aynen.
Gelsene amınım.
Bu taraf geldi. Bu taraf geldi.
Ayar oldu hemen.
bura temiz ya.
Ha, Rozo'ya gidiyorlar.
Zor geliyorlar ya.
Aynen buradan geliyorlar.
Marked a location.
Oo, Asi, Kadir Asi zırhlı geliyor.
Asi geliyor Asi.
Kanka şuraya bir bakayım.
Girmişler herhalde. Aynen girmişler.
Burada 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 adam.
Nereden var?
Nerede? Abi biz uzağız.
Buna bayılır ha.
Ben çıkıyorum gelme. Adam yolda lan. Bir iki kişi yolda.
Nasıl bayılmıyorsun ya?
Oha!
İkimiz de bayıldı.
Beni de baydım.
Yere yatıyor ya.
Resul Resul buraya gel.
Abi size
Burası geliyor. Resul molotof
Aşağı şuraya bir
Watch out!
at.
molotof atsana.
Molotof at.
Marked a location.
Gel gel.
Molotof at içeriye. İçeriye molotof at.
Biz oraya gidelim Murat. Şuraya gidelim Murat gel.
Watch out!
iki kişi baydım. Burada üç kişi bırakıyorum bunları.
Kaldır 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 kaldır. Kaldır.
Ama adam şurada ha.
Watch out!
Tamam geldim.
Sen o kapıya dur. Kapıya molotof atsana kapıya.
Watch out! Thank you.
Buraya gelin beni kaldır.
Geldim geldim. Sırtla götür abi. Sırtla bakkala götür.
Yok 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 yok.
Öbür ekip gelecek çünkü.
Geleceğiz geleceğiz.
Çabuk çabuk.
Thank you.
Hadi adam.
Help!
Gel.
Abi direkt sırtla bakkala götür. Sırtla bakkala götür.
Yo, o alamaz burada.
Help!
Bomba atar atar en fazla.
Tepe var tepe.
Abi ya.
Sağ var sol var.
Murat. Geliyor ya.
Thank you.
Gel gel molotof vereceğim sana. Kadir buraya gel Kadir. Şu molotofu al. Sesi de al. Üzerimizde Kadir üzerimizde.
Ben bakıyorum üzeri. Yukarı.
Tamam.
Abi oradan çıkıp geri bakkala gelin lütfen.
Tut Kadir şimdi.
Cam
Geleceğiz geleceğiz.
Tamam gel.
basmadan koşun. Size bir sis daha atıyorum.
Sen supportla ben geliyorum şimdi.
One minute.
Tamam.
Çıktık buradan biz ya, sıkıntı yok.
Thank you.
Aynen.
Aynen direkt buraya koşun abi. Sağ da geliyor, sol da geliyor.
Aynen.
Direkt koşun buraya gelin.
Biz buradan kurtulduysak bunların işi çok zor.
Ben bunların üçünü baydım.
Marked a location.
İbneler hırslanıp geldi.
Ben de baydım bir tanesini biliyor musun?
Size döndüm ben oradan.
Fightlıyor onlar ha. Sol fightlıyor.
Kanka geriden çıkalım mı ne yapalım?
Bence bir tarafa oynayalım da. Sis molotov kalmadı ha. Molotov kalmadı sis.
Enemies ahead! Marked an open door.
Aynen buradan geriden çıkalım.
Enemies ahead!
Tamam.
Tamam tamam sakin.
Anladım. Geriden çıkalım abi biz yavaştan. Bence. En mantıklısı bu olacak. Tepeye dikkat edin de. Gelin şu su kenarından temizleyip gelelim. En iyisi.
Ulan benim 6x'te kalmış anasını şey. Hiç sıkamadım o adama ya.
Ama bunlar da işte iki ekip çatışıyor.
Ha bu.
Ben de sağ oynadım.
Ben söyleyeyim.
Ama biz de eve mi gidelim?
Geleyim.
Ne yapalım?
Gördüm.
Buradan geçebilir miyiz? Geçemeyiz.
Geçemezsin, geçemezsin.
AVM'ci var ya. AVM'ciyi göremedim.
Bir adam da şurada ha, dikkat edin.
Watch out!
Ha işte o AVM'ci.
Biz eve girmemiz lazım ya. Burada sıkışacağız.
Tam şurada bak. Tam şurada. Tam orada.
Oha.
Kava biraz daha aşağı inelim gel.
Abi biz çok tehlikedeyiz ya. Geri çıkıyorum ben.
Biz beklesenize baygın vereceğiz biz.
4 kişi bize odaklanmış. Eve girmemiz gerekiyor.
Baydım birini.
Baydılar lan.
Tamam biz baydık bir tane oradan. Otobüsün yanında tam. Aşağı iniyorum. Karşıya geçeceğim. Geçtim hatta. Gelsene.
Enemies ahead!
Tamam. Gelsene oynayalım Kava burada.
Kanka dürbün aç.
Acele etmezseniz arkalayacağım. Rampada bekleyin.
Biz de yaklaştık Kadir.
Otobüste var iki kişi. Otobüste iki kişi gördüm.
Baydım. Ben de baydım.
Baygın bir. Kill çektim herhalde.
Aldım, aldım.
Tamam.
Oo.
Elinize sağlık.
İyi girdik ama. Ön taraf var.
Bak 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 al.
<clears throat>
İkincimi alacağım. Şuraya geç geç.
İkisi de var buradakilerin.
Biri sürünüyor mu?
İkincimi alacağım ya.
Ne oluyor lan? Of. Sanki biri sürünme sesi var sanki.
Mor ya hiç basmıyorum bile.
Kanka şeyi iptal ettim ben bombayı da.
Haydi gidelim.
Öndeki ekibe gidelim hadi.
Geliyorum.
<laughs> Ya olmaz. Alışacaklar.
Tüneldekiler nasıl izledi bizi aşağıdan ama. İki baygın görüyor, nasıl rushlamaya çalışıyorlar.
Aynen öyle.
Abi tüneli bana bırak.
Yok ben çok rahat inerim buradan ya. Siz almış mı? Geldim.
Gelelim mi? Bu bot lan.
Bitti bitti. Gel gel. Yeleğim sıfır ha.
Watch out!
Bot geliyor bot.
Watch out!
Bomba atıyor bu ya.
Allah çarpsın şu yeleğe baksana böyle oynuyor bak.
Thank you.
Senin işin zor. Tüneldekiler ne oldu? Radyasyon mu gitti onlar?
Bilmiyorum ki.
Var. Onlar ya aşağıda ya
Ya ben hiçbir şey anlamadım.
I got supplies.
topluyor. Anladım.
Ay, büyük ihtimalle aşağıdalar.
Alamıyor musun?
Şey yok çünkü. Arabalar duruyor. Ya arabaları bırakıp gittiler.
Geliyorum.
Bir bomba deneyeceğim. Gelin abi buraya.
Üç tane bombam var diyecektim tam da.
Temiz bence buraya. Arabalar duruyor ama. Arabaları bırakıp gitmişler. Adam var aşağıda.
Arkada
O benim bir tane vurduğum ölmüş lan yanan.
aşağıdan izlerken biliyorum.
<laughs>
Aşağıdan izlerken iyi. Habire rush yapacaklardı.
Ha, iki baygın gördüler ya.
Bunlar araçları bırakıp gittiler bence.
Aynen.
Bence hızlı bir taraftan gidelim. Buradan uzundan. Oradan bug yapıyorlar.
Abi bu ne ya? Burası leş dolu ha.
Adam var.
Leş
Bana tuttular ya Murat burayı.
yemin ediyorum. Burası leş dolu. Buraya bayağı bir temizlemişler.
Adam vurmuşlardır.
Vurmuşlar zaten.
Bunlar birbirlerini mi öldü, ne oldu?
Bilmiyorum vallahi anlamadım.
Oo, erkek.
Oğlum canına mı susadın lan?
Abi niye bana sıkıyorlar? Zaten sıfır ya.
Bizi çağırıyor ibne.
Ya üçüncü şahıs bekliyor orada ya.
Şahin gözlüyor ya.
Tekim.
Geldim Kadir geldim. Siz oraya bakın öne, ben Kadir'e geldim. Şahin gözmüş. İbne. Ha şunu
Thank you.
şunu bas.
Nereden sıkıyor lan o?
Bitti mi?
Emin değilim.
Bence Radyasyo'da da bir takım var.
Abi gelmişken fişeğe mi baksak diyeceğim ama.
Fişek var bende.
Döndüm ben. Görüşürüz.
Kaçmışlar hep ya. Abi buradaki adamlardan ne be... Öyle değil mi? Gelişmiş MK patlayıcı iyi yani valla. Gelişmiş patlayıcı can yakıyor, ben sana söyleyeyim. Çalışıyor mu Kadir?
İşte.
Hı, kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Gidelim mi?
Fark etmez. Geldim geldim.
Gidelim Rada'ya.
Bir taraftan gidelim istiyorsanız.
Aynen.
Resul nerede ki ya? Kaç oldu?
Nasıl gidelim ya?
Benim yelek sıfır ha. Spreye gidelim. Bırak spreye, iki mermiye gidelim. Ben önden gideyim. Benim yelek zaten çöp.
Girmemişler abi.
Valla. Tero bana fişeği versene. Ben direkt fişeği atmaya gidiyorum çatıya.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Vallahi 3 kutu baktım, çok güzel var.
Düştü.
O emojiyi nerede aldın ya? Çok iyiymiş.
Bu AVM'de yeni AVM.
O atlayan var ya.
AVM. Lan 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 düşürecek beni. Lan lan var ya.
<laughs>
Lan var ya. Biliyor biliyor. Gitti hemen yattı önünde lan. Halit kabul etmedi ha.